Alo.
Merhabalar Kastamonu Vlog izleyicileri, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk Seher ablacığım.
Evet, bugün de yine devam temizliğe.
Aynen.
Babamın odasını temizleyeceğim. Çarşaflarını değiştireceğim.
Buzdolabı ne diyor orada?
Buzdolabı Yağmur'undu. Ee, getirmişti bize. Yağmur kız kardeşim yani.
Ya ben biliyorum da hani izleyicilerimiz bilsin diye söylüyorum.
Aynen getirmişti.
<laughs>
Ee, yani beş altı ay olmadan bozuldu.
Sıfır dolap aslında hiç kullanılmamış.
Aynen bozuldu.
Tı.
Yani üzüldük aslında bozulduğunda da.
Beko. Gitti.
Gitti. Ama belki dedik hani bir ihtiyacı olur, yaptırırım, kullanırım der diye durduruyoruz.
yedi sekiz yüz lira masrafı vardı. En düşük. bin bin iki yüz lira en yüksek. Hani iki ihtimalliydi. Biz de kız kardeşim yengesini alıverdiydi. Kesesine bereket. Anam, anamın maaşından ödüyoruz hala. Bitmişti gayrı. <laughs> Tam pandemi de bozulduydu bir de.
Pandemide evet.
İşte ne de çarşaflarımı değiştiriyor.
Çarşaflarını değiştireceğim.
Kıyafetleri falan kaldırdın herhalde sağdan soldan.
Kaldırdım. Perdesini yıkayacağım.
Perdeleri yıkayacağım. Buraları sigaralarını koymuş oraya kayınpeder. Vazgeçilmezi. İki yorgan örtüyor.
İki yorgan örtüyor.
Ay ana. Boya yapacağım ben buraya. Neslihan odayla bura. Bir de şey e, salon. Şey koridor yani. Boyanacak.
Boyanacak evet.
Orada bende. Şu duvarda şeyle onları sökeceğim. Kediler falan hep mahvetmiş onları. Güzel bir alt çekeceğim. İki gün boya yapacağım Seher. Sen dolanmayı beraber yapalım.
Beraber yaparız aynen.
Tek zor oluyor. Bıkkınlık veriyor insana. Yanında birisi destek olunca. Ben şimdi buradayken sen sana şey olur. Destek olur. <laughs>
Beraber yaparız. Çekim yapacağız da ben ben seni çekeceğim o zaman.
Saat kaç? Durmuş zannettim de değilmiş. On buçuk.
On buçuk mu?
He.
Benim artık badem saatim geldi.
Evet, saat, iki, iki, saat onda badem yiyor on iki on üç tane.
Magnezyumu çok güzel karşılıyormuş.
Evet. Çiğ badem.
Diyetisyen öyle dedi.
Çiğ badem ama.
Evet, çiğ badem.
Senin Tommy perdenin önüne gitmiş. Ha, peteğin üstünde oturuyordu. Onun yeri de orası. Oraya gidiyor, huzur buluyordu herhalde.
Kediler de birbirlerinden rahatsız oluyor.
Aynen. Buranın halısını da serelim artık. Geldi nasılsa.
Aynen, yerlerini falan silmeyi beklettim. Falan. Yasin Bey çay içiyor.
Evet, ben çay içiyorum.
Çay içiyor, çayı dökülüyordu.
Sabah, sabah çayımı içiyorum. Kusura bakma. Çayımı döküyordu Seher. Yardım edeyim mi kız?
Yok.
En şey, sıkıntılı iş.
Evde her durduğum gün bugün dinleneceğim diyorum.
Ama
Ama hiç dinlenemiyorum.
geldi yine senin baş belası. <coughs> Vallahi tam baş bela ya bu.
Geziyor bak, ne yapıyor, ne, yap, ne yapsam, nasıl bir şey yapsam.
Ne saldırsan. Yine kovanın üstüne geçenki şeyde uçtu kovanın içine. Bugün de uçarsa bak be. Bundan sonraki sıradaki vlog ne?
Ondan sonra
Neslin odasının vlog. Çünkü artık kırk gün kaldı Nesli şah.
yok ya, orası temiz.
Temiz de yani boya yapacağım.
Ha tabii canım.
Boya yapacağım, perdeler yıkanacak. Perdeler kirli.
Şimdi onun gelmesine yakın yapıyoruz.
Evet, ocağın on beşinden sonra. Daha var. kırk gün var.
Çünkü biz yatıyoruz orada.
Aynen. Nesliş gelince odasını ona vereceğim. Geri. <laughs> Perdeler hareketlendi. Şöyle bir de yürüyüş bantı verdiydi birisi bize o zaman Seher'e. Tam ne zaman? Askılık olarak kullanıyoruz evde. <laughs> Profesyonel. <laughs>
Yasin neden benimle hep sürekli yaptığım şeylerle?
Yok bunu getirene kadar ağır biliyor musunuz dostlar? Bu evden falan girip çıkması falan.
Yani yaklaşık bakın on yıl falan olmuştur alalı.
Ha.
on yıldır her sene en azından yirmi beş otuz kere başıma kakar.
Çünkü bayağı ayağımı kırıyordum az daha onu götürüyorum diye. Hiç kullanmayınca canım sıkılıyor bu sefer de.
yirmi beş otuz kere hiç mi kullanmıyor?
Nadir. Bayramdan bayrama. <laughs>
Şimdi bir şey demiyorum artık. Kamerayı kapatalım da ondan sonra görüşürüz.
İçimden geçen de yeter diyor ha.
Ondan sonra görüşürüz artık.
<laughs> Şey lafı değiştiriyormuş.
Yani
Perdeleri de sokacaksın hadi. Onları da sok at.
söküp atacağım işte.
Tabii yıkasın şöyle.
Makine bitti herhalde.
Makine bitmiş. Sesi yok onun için dedim. Evet Ser. Buradayım ben. <laughs>
Ben de buradayım.
Kamerayı kapattım. Bağırdı çağırdı biraz. Hemen açtım tekrar. Dövdü. Az dövdü. Yok ya çayın altını kapatmaya gittim. <laughs> Aklıma geldi. Şu bir tanesini ben getirdim. Sen koymuştun da onu atacaksın herhalde.
Anlatayım onu da.
Bir şey mi sileceğim, bir şey edeceğim.
Yok yok değil, o şeyden salondan çık.
Değil mi? Ha. Kediler bazen çekiyor çamaşırlıktan falan. Kurutma şeyinin üstünden.
Çamaşırlık mı?
Yani olmayan çamaşırlık. Sen niye benim başıma kalkıyorsun otuz senedir aynı şeyi?
otuz senedir çamaşırlık almıyor.
A- almıyorum abi, almam. Git kendin al.
İnat.
Artık almam, çok pahalı.
Bana ne? Semra'ya diyelim alıverir. <laughs> Semra da var ki işte. Hatta perde falan alacağız biz buraya değil mi? Perdelerimiz falan orada duruyor daha.
Evet.
Çalıştığı, onun da çalıştığı bir yer vermiş. Boydan boya. Arabaya falan sığmıyor ama çok büyükmüş.
İnşallah buraya sığar. Oh.
Olur olur. Ölçmeli bir kere. Git. Geçen gittim de unuttum yine. Olmazsa gideyim de bugün bakayım seher bir kere. Hem annemi ziyaret edeyim.
Tamam.
Elini öpeyim.
O zaman buranın perdesini yıkamayalım.
Yıkamasam bakayım belki onu götürürüm ben arabayla. Onu da kalın.
Tamam.
Olursa olmazsa da atarız. Ya birine veririz. Atarız dedi.
Babam çift yorgan.
Allah bir de üstüne bir şey daha atıyor herhalde.
Yok, çift yorgan işte bu kadar.
Bu da burası da en sıcak oda ha.
Vallahi terledim yani, bom bom boğuldum.
Bura, buranın peti elli de yanıyor bir de.
Sıcak burası ama üşüyor.
Ya psikolojik işte falan yok.
Bunlar makineye gitsin. Evet, ee, devrettim.
Tabii ya.
<laughs>
Temiz.
Sevindiler ya.
Sen ne yapıyorsun baba?
Cemilgil'e çamaşır koydum.
Ha, iyi yapmışsın.
He ya.
Kıyafetlerini koydu. Köyde gariban mı onlar?
Ya şey fakirler.
Babası yok. İyi olur.
Tabii ya.
Sevaptı. Sen ne bakıyorsun?
Bakmıyorum ben, çekiyorum.
Parçaları falan sıvadım.
Bayramda Cemilgil'e fidire vereceğim.
Heh.
Tamam.
Tabii.
Tayyip sana verirse sen de onlara vereceksin. Hadi bakayım. İkramiye. Ramazan'da vereceğim.
Ben çalışırken çok konuşuyor Yasin. Kendin çalışırken hiç konuşmuyor.
Kameraman, sen şu an editörsün. Sen yönlendireceksin.
Yönlendiriyorum işte.
Sen dinliyorsun.
Birazcık da Yasin'e devrettim.
Ha.
Ben biraz yoruldum.
Evet, Kastamonu Vlog izleyicileri hoş geldiniz. <laughs> Şu canavar ya, canavar bak. Atıyor aşağıya, onu tekrar yukarı çıkartıyor falan.
Ha.
Şimdi ne yapacağım?
Babamın yatağını çekeceğim.
Ne yapacaksın?
Babamın yatağının altını çekeceğim.
Ha.
Gel buraya.
Geleyim ya.
Gel buraya, öyle yok.
Ne demek ya?
Yatak senin, benim değil.
Tamam.
Bunun altını süpüreceğim.
Kedi var.
Kedi var.
Al kediyi, ben ne yapayım?
<laughs> Yeniyor.
Al. Şimdi kediyi al. Tut bakalım. Tut ucundan.
Sürükleyelim.
Kaldırdım. Gitmiyor. Dur.
Aferin.
Ana.
Ne var orada?
Bozuk para. Zengin oldum.
Paralar mı dökülmüş?
Yemin ediyorum kayıtama batmış paralar aşağı.
Ee, Yasin zengin oldu.
Bak bir.
<laughs>
Bir buçuk.
Burası batık bak. Ayıkamın yaptığı yere batık.
Orada bir şey var.
Ofis elektrik geçti mi ki?
<laughs>
Elektrik geldi mi ki seher? Kedi de buraya hep bozuk paraları çekmiş. Kulaklığı çekmiş.
Yok yok, babam orada üstünü giyinip çıkarıyor ya.
Ha, kulaklık gelmiş. Bir de şekerle gelmiş Seher. Hayır ya baksana.
Bir şey pufuduk getirmiş.
Pofuduk götürüyor ya, sen ne diyorsun?
Ha, doğru.
Bak bak gördü.
Bak.
Bak bak bak. Şimdi onları gene yayar.
Bak şimdi bak. Bak şimdi bak. Bak. Bayılıyor onların oynamaya ışık. Kağıtlı şekerine.
Süpüreceksin herhalde.
Evet şimdi şu elektrik süpürgesini bana getiriverin siz. Ben onu çalıştıracağım. Ama
İşe, işe yaramıyorum değil mi Yasin?
işe yarıyorsun ya, sen ne diyorsun?
Hı.
Sen en güzel işe yarayan sensin. Sen bu kulaklık ne?
Bilmiyorum ki.
Belki çalışıyor.
Belki.
Bakarım. Şimdi kapat. Süpürdükten sonra aç.
Tamam.
Yavaş.
Adamları işe soktum. Evin adamları iş görüyor.
Ha?
Elin adamları, elin adamları.
Videoya videoya al.
Videoyu alıyorum. Babam çalışıyor.
Hı.
İspat, e, ispatlıyor şimdi çalıştığını.
Hı.
Üç, üç buçuk milyon buldum.
Yasin de çalışıyor.
on lirada video götürsek on üç lira işte. Bugünkü <laughs> ekmek, ekmek,
Yövmiye çıktı.
on üç lira, on üç.
ekmek parası çıktı.
İyi ya.
Şimdi,
Saatte on bire çeyrek var.
ha.
Kediler bize bakıyor.
Seher bugün ne yemek yapacağım sor bakayım.
<laughs>
Bugün değişik bir şeyler yapacak.
Bugün ne yemek yapacağız kızım?
Bugün e, erişte yapacağım.
Erişte.
Peynirli erişte.
Tamam.
Yani makarna gibi bir şey.
Tamam.
Onu dün de yaptıydın ya.
<laughs>
Ya adam öyle tavlaya düşürür işte.
<laughs> Bir de yeşil taze fasulye.
Tamam.
<laughs>
Arkasından da kadayıf.
Tamam.
Tamam.
Nasıl tavlaya düşürdüm onu?
Her gün aynı şeyi yiyoruz.
Akşam menüsü.
Akşam menüsü dedim ya.
Ha, bu akşam menüsü.
Öğlen menüsü ha?
Bu akşam menüsü. Öğ- öğlen de acıkır mısın?
Öğlen menüsü.
Yok.
Yeni kahvaltı yaptım.
Acıkırsın ya.
Yok.
Yeni kahvaltı yaptım. Ne yapacağız?
<laughs>
Biraz sonra yaparız zaten.
Ne yapacağız? Kahvaltı mı?
Yok. Yemekleri.
Ha. Ayrıca bir de gece menüsü olması lazım.
Ya.
Gece menüsü babam onlarla olanlarla atıştırıyor.
Bekmez mekmez yiyor. Buyurun sayın müdürüm. Bunu oraya alıverin. Şu yere koyun. Geliyorum. Koy.
Alıyor evet, babam çalışıyor.
<laughs> Yukarıdan bir şey düştü ya Allah tarafından. Bak bak yine şeyi almış o. Kabloyu. Ha.
Kulaklığı üstüne de oturmuş, bu benim diyor.
Dur bir dakika, bir dakika onu kurtarayım. Bak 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 bak. Ay, Allah havada kapıyor. Yemin ediyorum havada kapıyor ya.
<laughs> Şimdi orada paspas mı olacak?
Oldu galiba paspas.
Ha.
İteceğiz. Tut bir yanından.
Çekeceğiz değil mi?
Kaldırdım. Tamam.
Anam.
Ne oldu?
Altından yine çıktı.
Çorap çıktı.
Bak şey de çıktı.
<laughs> Kedi de çek.
Çorap çıktı.
Gördüm şeker kağıdı.
Hı. Ora oldu mu?
Onu bile benim ne oldu?
Ora oldu. Orayı temizledim, çektirdim.
Ha.
Orayı bile dolanacak.
Ora villa alınacak.
Buralar.
O bir şey ezilmiş Seher.
Şeker ezilmiştir.
He, sen şu elektrik süpürgesini ver bakayım bana. Ver bakayım sen bir kere daha. Şöyle düzgün yapalım yoksa ki Seher bizim başımızın etini yer. Seher Hanım sen şimdi üç dakikada, iki dakika daha kapatıyorsun. Ondan sonra ben yine tekrar baş devam ediyorum.
Tamam.
Yapıyorum.
Sen yap, sen yap. Ben hastayım.
Tamam.
Paspas mı?
Paspas, bak nasıl biliyor.
Ben yapayım.
Paspası da sen yap hadi.
Ha, yani videoda çıkayım.
Tamam hadi sen koltukları çek it.
Tamam sen bir de çek. <laughs> Bir de çek.
Videoda çık, videoda çıkayım diyor.
Öyle mi dedi? Ben de bir de çekeyim hani.
Şunun güzelliğine bak ya. Kızım. Pofuduk.
Kayınpederinin ailesi. Bunu şu tarafa çekeceğim sen.
Tamam öyle yap. Önü açılsın madem.
Baban yapamaz. Ben güzel bir alayım onu. Şuraya bir olsun. Arka taraftan da şey oluyor.
<laughs>
Ön taraflarını bile darsın.
Ha, ön, burada şey oluyor. Ben onları toplaya toplaya. Sen bana kovasını getir bir zahmet.
Ha, tamam. Kovayı mı getireyim?
Evet bir zahmet.
Tamam.
Şöyle hani. Ya şey çünkü. Buralarda ufak tefek şeyler oluyor. Şu ortayı tamamen alıyoruz da.
Hı hı. Bir kere
Hadi git. <laughs>
<laughs> Pufuduk.
Ya kemik gibi.
<laughs> Pufuduk.
Koy oraya.
Pufuduk. <laughs> Değil mi Yasin?
Aynen.
<laughs>
Videoda çıkmak istiyorsan şuraya otur bak.
Çıkıyor.
Çıkıyor mu?
He.
Serhat özlüyor seni.
şey yap. E, koltuğu şimdi çek bu tarafa, şu soldakini.
Aha, çekeceğim ben.
Oraya onu yerleştireceğin yeri sil.
Tamam efendim. Tamam efendim. İnternet kablosu falan var ya burada, baban şimdi onlara stres yapar.
<laughs> E, kayınlam gibi oturdu ya. Yasin'e de şöyle yaptı. Böyle yanlış paspas çekiyor.
Kayından oturmaz ki, kayından iş yapar.
<laughs>
Yok, kayınla gibi oturdu yani.
He.
Koltuğu koyayım mı?
Koyma.
Yok, oraya başka bir şey yapacağım ben.
He.
Peteğin önünü açacak Yasin.
Ha, tamam.
Şimdi şu da yıkansın Serhat. Şunun örtüsü. On müşteri.
Onun örtüsü temiz ya. Bir şey yok ki.
Temiz mi? Aha şunlar diyor kayıntam diyor.
Aha temiz.
dört yüz diyor euro diyor. <laughs> Şeyde sahte satıyor şey euro.
<laughs>
Bu on senedir duruyor burada. Bunları git bozdu.
Bunlar esnaf mı ki? Bilmiyorum.
E, bir kere ha git.
<laughs> Sahteyse, sahteyse sahte derler.
Seni üçkağıtçı olarak alırlar içeri.
Dersin ne? Sahteyse sahte derler.
Şey yani sahteyse sahte der.
Değil. Tamam. Bu nerenin anahtarı?
Aa, bak o.
Ha bu evin anahtarı.
Burada. Evet.
Bulamadınız mıydı?
Yok. Burada buraya koydum.
Ha.
He.
Cebine koy. Biraz sonra olsun oraya.
<laughs>
Sen şimdi bize şey etmesin. Şöyle üstünü falan şey yapalım. Temiz zaten. Bunda bir şey yok.
Nereye kız sen? Şöyle mi?
Hı.
O koy işte bir şey.
Bulduk.
Bu kadar.
<laughs>
Eyvah!
Yani işte bana bu deli oluyor mu? Al al al. Saati düzelt.
<laughs>
Bu da gelsin bastı. Şey mi yapacağım ya? Şu peteğin önü sıcak gelsin diye aç vereceğim. Aç oradan bakayım. Şu koy.
Merak, bu da merak ediyor.
Al
<laughs>
Al baba onu.
şunu dışarı. La yüzüm atlayacak dayı. Heee. Ağlayınca da biliyor. Sen bu köşeye mi koyayım bunu? Şöyle düz mü koyayım? Bence şöyle koy.
Düz, düz koy. Düz aha.
Şöyle koyayım dursun şurada.
Aha düz koy.
Telefonunu, telefonunu falan oraya koyuyor şarjını. Şöyle en azından açık olsun şurada biliyor musun? Hah. Değil mi? Oldu işte.
Oldu.
Şuraya açık dursun. Şunu da şöyle az bu tarafa alalım. Hah. Tamam.
Arkaya ittiremiyorsun değil mi?
Neyi? Onu mu?
Köşeye sokamıyor mu?
Belki de olur. Bu kadar. Ha oldu işte.
Tamam.
Fazla itmiyorum. Şu perde de nasıl değişecek?
Aha.
Perde değişecek. Şöyle kalınını çekivereyim.
Tamam.
Orada Tommy var. <laughs> Dokunmayayım. Şu mamalarını da koyayım buraya. Babam rahmetli öyleydi. On tane oldu. Maaşını alınca on on beş tane koyardı başına. Öldüğünde gördüm o gece. Üç paket sigarası kalmış. Yemin ediyorum o zaman yani hani kimse alıp ben biraz daha şey durayım, dik durayım diye saklı saklı ağladım falan ama ev zaman gitti. Dedim küllüğün içine bir de bozuk para koymuştu. Küllük, temiz küllüğün içine beş on kuruş öyle paraları koymuş. Onları görünce zaten ben dünyanın boş olduğunu anladık.
Baba gel.
Heh.
Artık sen de.
Ha, artık bu sen demiş, ben karışmıyorum.
Sileyim mi?
Sil.
Yap. Bakayım nasıl siliyor. Bakayım beceriyor mu çocuk?
Okullar da paspas çekiyordu.
Tabii.
Ha, yapar ya. Oraları sildim ben, gel bu tarafa gel.
<laughs>
Sil bakalım.
Ha, ev ne güzel koktu.
Bak ne güzel oldu.
Ee, değil mi kızım?
Evet, halını da sereceğiz.
Ee, biraz da bizimkiler buna bakar.
Bakarlar.
<laughs>
Temizlik yapıyor abim derler.
Belki de şey, kısmetin çıkar. <laughs> Kısmetin çıkar. Bu adam, bu adam temiz,
Belki evet, belki kısmet çıkar.
Değil mi?
işte hanımına bakar, temizlik falan yapıyor derler belki.
Belki kısmetim çıkar.
Tabii ya dayı, sen ne diyorsun ya?
Değil mi? <laughs>
Güzel siliyor ama. Terlikler falan giymişsin ha.
Ee.
Sen yapıyorsun ya bu işi.
<laughs> Ya eskiden ben okulda paspas yaptım.
O kadar eğilmene gerek yok ama.
Oo, eskiden.
Bu
Ama o zaman eskiden eğiliyordu öyle.
Hı.
O, o adabını biliyor.
Tabii.
Böyle eğile eğile sileceğim, göreceksin ne olduğunu.
Bura.
Tabii burayı da sil.
kapının arkası.
Tabii kapının arkası. Ben sana bitireyim şu teraziyi de alıvereyim.
Hı.
Buyurun.
Aferin.
Eline sağlık. Ya ben sana bir kere sıfırlayayım onu.
<laughs>
Heh.
Şurada şey var, kovada.
Değil mi?
Bir boy, yok bir boy da sen al artık geri
Bir kere bir tur daha atacağım mı?
Ha.
geri.
Geri geri.
Aha.
Bir boy daha mı?
Yok, Yasin alsın artık bir boyda.
Ha. O zaman daha iyi olur.
Ondan sonra bitiyor değil mi?
Tabii.
<laughs> O zaman iyi olur.
Ondan sonra bitiyor mu?
Evet.
Yemeğe mi geçiyoruz ondan sonra?
Ondan sonra artık yemek yaparız. Karnımızı doyururuz.
Ha.
Halısını sereriz. Halısını acıkmadın mı daha?
Ben acıkmadım. Yok.
İşte yemek yapana kadar acıkırsın.
Ben acıktım. E ben acıktım.
Ha, Yasin acıkmış.
Sen kahvaltı ettin.
<laughs>
Şey mi? Halısını getir müdürüm.
Alayım mı?
Tabii halıyı sereceğiz.
Ha.
Ser mi sersin halıyı da?
Serivereyim ben.
Evet.
Hangi halı bilmiyorum ki.
Aha ser iğne. Bizim evde iğne ne geziyor ya?
Kızım bu halı mı?
Toplu iğne mi?
Kızım bu halı mı?
O halı baba.
Şey yok, normal iğne. Dikiş dikmiyorsunuz iğne ne der ki evde?
Tabii.
Hı.
Eskiden anam gibi diker, dikiş diker, sokuk dikerlerdi bizim. Şimdiki nesil hiç iğneyi bilmeye. İğne deyince şey zannediyor sadece, vurulacak iğne zannediyor. Tezgahta kadın da iğne alacağım diye kızı da, yanında kızı var. Anne eczaneden alırız diye kızım diye dikiş iğnesi <laughs> alacağım diye. Bilmiyor ki dikiş iğnesini. Haberi yok ki. Evet şimdi geldik dur.
Evet halıya.
Bir dakika şu iğneyi şuraya koyalım da.
Kedimiz de izliyor.
Ama biraz kuruması lazım.
<laughs> Minik.
Ne?
Bak bir kere bana.
Ya vurur ya. Değil mi sen?
Hı.
Vurması lazım mı?
Yok yok, gerek yok.
Bir şey olmaz ya.
Hı.
Aa hafifmiş. Aç vereyim ben sana. Çekiver. <laughs> Hemen nasıl?
Halıyı yıkamaya kaç lira aldılar?
yirmi beş.
Ee, iyi ya.
Bir halı yirmi beş.
dört alıya yüz verdik.
Ha.
Geçen de veriyorduk yüz yetmişe. Bütün Allah yüz yetmişe yıkandı. Bu bıçak alabiliyoruz mu?
Hı.
Neyse almayalım tamam.
Tamam, koptu koptu.
<laughs>
Sen atayım mı?
At.
Sığar mı? Burası sığmaz.
Sığar.
Sığar mı?
Koltuğu itiver geri eğer sığmıyorsa.
Yok sığar sığar. Bir dakika. Üstüne basmaya diye diyor şu an. Terlikle şeydi. Düzeltiriz şimdi. Ama maşallah var ya. Vallahi pırıl pırıl etmiş. Heh. Oldu mu aşkısı?
Hı.
Oldu.
Az o tarafa çekebiliriz.
Yok, dursun öyle.
Elimize sağlık dostlar. Şimdi biz yemek videosu çekmeye gidiyoruz. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.